Bütün hamdler rahmeti bütün alemi kuşatan Rahman ve Rahim olan Allah'a aittir. Hamd alemlerin Rabbi Allah'ındır. Allah'ım hamd senindir. Ey gökleri ve yeri yaratan, ululuk ve ikram sahibi, Rablerin Rabbi, her şeyin varisi, hiçbir şey onun gibi değildir. Hiçbir şeyin bilgisi ona gizli kalmaz. O her şeyi kuşatmış, her şey üzerinde gözeticidir. Sensin Allah, senden başka ilah yok. Teksin, benzerin yok. Birsin, eşin yok. Sensin Allah, senden başka ilah yok. Cömertsin, cömertlik sana yakışır. Ulusun, ululanmak senin hakkın. Büyüksün, büyüklenmek sana ait. Sensin Allah, senden başka ilah yok. Yücesin, yüceden de yücesin. Cezalandırman pek şiddetlidir. Sensin Allah, Rahmansın, Rahimsin, ilim ve hikmet sahibisin. Sensin Allah, senden başka ilah yok. İşitensin, görensin, kadimsin, her şeyden haberin var. Sensin Allah, senden başka ilah yok. En kerim kerimsin, en sürekli süreklisin. Sensin Allah, senden başka ilah yok. Herkesten önce ilksin, her sayıdan sonra sonsun. Sensin Allah, senden başka ilah yok. Yüceliğinle birlikte yakınsın, yakınlığınla birlikte yücesin. Sensin Allah, senden başka ilah yok. Zarifsin, güzelsin, ululuk, büyüklük ve övgü sahibisin. Salatü selam rahmet olarak gönderilen Resul-i Kibriya Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ailesinin ashabının üzerine olsun. Rabbim soylular soylusu, seçkinler seçkini, değerliler değerlisi peygamberin, kulun Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve aline salatların en üstünüyle salat eyle. Bereketlerinin en kamiliyle ona bereket ver. Rahmetlerin en yararlısıyla ona rahmet et. Rabbim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve aline salat eyle. Bir salat ki durmadan artsın. Artışı ondan çok olan bir salat olmasın. Ona salat eyle. Bir salat ki sürekli büyüsün. Ondan daha çok büyüyen bir salat olmasın. Ve ona salat eyle. Hoşnut olacak bir salat ki onun üstünde bir salat olmasın.
Rabbim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve aline salat eyle. Bir salat ki onu hoşnut etsin, hoşnutluğunu arttırsın, ona salat eyle. Bir salat ki seni hoşnut etsin, hoşnutluğunu arttırsın. Allah'tan başka ilah yoktur. Yalnız O vardır ve hiçbir şeriki yoktur. Mülk O'nundur ve hamd de O'na mahsustur. Bütün hayırlar O'nun elindedir ve O her şeye kadirdir. Sana lebbeyk diyerek sesleniyoruz ve ancak senden istiyoruz. Seni yücelterek senin esmalarınla sesleniyoruz. Defalarca Allahu Ekber, en büyüksün Ya Rabbim diyoruz. Geri kalan her şey senin yaratmış olduğun alemdir. Bütün kainat Allah birdir diyor Allah'ım. La ilahe illallah diyerek imanımızı tazelerken senden başka ilah yoktur. Ancak ve ancak ehad ve samet olan sensin. Birliğini eşin ve benzerinin olmadığını bütün hücrelerimizle kabul ediyoruz. Seni bütün noksanlıklardan tenzih ediyoruz. En güzel isimler, en güzel sıfatlar sana, en güzel övgüler, en güzel hamdler, en güzel senalar ve en güzel zikir ve ibadetler de sanadır Allah'ım. Sen rezzak olan Allah'ım, sen tevvab, biz günahkarız. Her halimizde hatalı olan, yanlışlara devam eden ve affa muhtacız. Bizi affeyle. Mağfiretini esirgeme, ancak senden ister ve ancak kulluğumuz sanadır. Bize yardım edecek olan da ancak sensin. Sen Zülcelal vel İkram, ikram sahibisin. Biz aciz kullarına her güzellikleri ikram eyle. Kara yüzle kapına geldik. Bizleri geri çevirme Allah'ım. Bizi senden ayırma. Kendine hakiki kul, Habibine hakiki ümmet olarak son nefesimizde hüsnü şehadette sana kavuşmayı nasip eyle. Her şeyin iyisini, doğrusunu, rızana uygun olanını istiyoruz. Sen ol dersin, oluverir ya Rabbim. Senin için hiçbir zorluk yoktur. Dünyada ahiret tarlasını güzel eken, ahirette de onu biçen kullarından eyle. Allah'ım kalbimi ve gözümü nurlandır. Allah'ım göğsüme genişlik ver ve işimi kolaylaştır. Ya Rab, kalbimi nurlandır, gözümü nurlandır, kulağımı nurlandır. Sağımı, solumu, üstümü, altımı, önümü, arkamı nurlandır ve beni nur eyle. Benim damarlarımı nurlandır, etimi nurlandır, kanımı nurlandır, saçımı nurlandır, yüzümü nurlandır ya Rabbim.
Allah'ım sen affedicisin, cömertsin, affetmeyi seversin. Beni de affet. Allah'ım bize dünya ve ahirette iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Allah'ım şimdiye kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım işlerin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği isterim. Allah'ım bizleri sıkıntıyla, hastalıkla ve sevdiklerimizle imtihan etme. Namaz dışında başımızı öne eğdirme Allah'ım. Allah'ım yaratılışımı güzelleştirdiğin gibi ahlakımı da güzelleştir. Allah'ım bize çok sabır ver. Müslüman olarak canımızı al. Allah'ım bana hikmet ver ve salihler arasına kat. Bizi doyurup içiren ve bizi Müslümanlardan eyleyen Allah'a hamdolsun. Allah'ım beni ve neslimi namazı devamlı kılanlardan eyle. Allah'ım sana ve Resulüne itaat etmemizi ve bildirdiklerinle amel etmemizi nasip eyle. Allah'ım günahlarımızı rahmetinle af ve mağfiret eyle. Ölülerimize de mağfiret eyle. Yaşayanlarımıza hayırlar ihsan et. Ey her şeye hükmeden hakim olan Yüce Rabbim, kalplerimizi dinin İslam üzerine sabit kıl. Sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini kalbimize koy. Sevmediğin ve razı olmadığın her şeyin nefretini kalbimize koy ya Rabbim. Bizi razı olduğun kullarından eyle Allah'ım. Rahmeti ve bereketi sonsuz olan Yüce Rabbim, aileler arasına sevgi, ülfet ve merhamet ihsan eyle. Küs olanların kalbine inşirah ve muhabbet ver. Evlatlarımızı bize hayırlı eyle. Anne ve babamıza hayırlı evlat olmayı bize nasip eyle. Yaşlı olanlarımıza hakkıyla hizmet etmeyi nasip eyle. Ailelerimizi, evlatlarımızı her türlü fitne ve fesattan koru Allah'ım. Allah'ım ibadetlerimizi ihlasla yapmayı bize kolaylaştır. Her türlü riyadan ve şükürsüzlükten bizleri koru. Sana hakkıyla kulluk yapmayı, namazlarımızı ve oruçlarımızı hakkıyla tutmayı bize nasip eyle. Bizleri müttakilerden eyle. İbadetlerimizi ve dualarımızı kabul eyle. Salat ve selamın en güzelleri Habibin aleyhissalatu vesselam ve mübarek alinin üzerine olsun. Amin.